Arkadaşlar bugün Red Ball 4 oynuyoruz. Kısa bir video olacak çünkü 5 canımız var. 4 de olabilir, daha dolmuş mu canlarım bilmiyorum. Karanlık fabrikadayız.
Ben var.
Başlıyoruz.
Ben
Kardeşim oynamak istiyor. Oynasın.
Kaç? 5.
Ve kardeşim gidiyor.
Tutalım.
Bir kerecik oynayacak sadece. Ve yapabildi mi?
Yapamadım.
Arkadaşlar ve Ensar yapmaya çalışıyor. Çok zor bir bölüm. Aa! Olamaz.
Yapmıştım.
Yapıyordu.
Yapmıştım arkadaşlar.
Evet ya. Çok zor bir şey bu.
Ama tam benim gibi yap.
Hoppa.
Tam benim gibi yap.
Hoppa. Neyse, dur, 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 dur.
Tam işim çekil çekil. Ne kadar şimdi hemen zıpla.
Heh. Arkadaşlar yaptım.
Ama sanıyorum vardı.
Yaptım. Hop. Bir yıldız kaldı maalesef.
Abi alın bak sancak gitmiyor. Bak.
Arkadaşlar ya bu nasıl bir şey? Mesela bunu ben yaparım diyor. Ben yapamıyorsam Ensar hiç yapamaz. Ya arkadaşlar ya hiç sevmiyorum ya bunu. Arkadaşlar ve yapıyoruz. Olamaz arkadaşlar. Hoppa arkadaşlar dedik.
Arkada bir tane yıldız kaldı.
Hoppa dedik.
Arkada bir tane yıldız kaldı. O değil.
Arkadaşlar ya yıldız kalmamıştır Ensar yapamaz.
İki tane yıldız vardı arkada.
Arkadaşlar çok zor burada dengede durmak. Hayır. Oo!
Fake attın.
Arkadaşlar fake atmışken bu ne ya? Arkadaşlar gidiyoruz. Oy ya çok pis, çok pis. Arkadaşlar burada video biliyor. Çünkü canımız kalmadı ya. Arkadaşlar beğeni atarsanız yani
Bu videonun devamı gelecek.
evet gelecek. Lütfen videoyu beğenin.
Abone olun, bildirimleri aç.
Çok beğeni istemiyorum. Lütfen az birazcık beğeni.
Arkadaşlar abone olun, beğeni atın, bir de bildirimleri aç.
Evet ve bu bye.